Bodrum şu anda sadece Türkiye'nin değil dünyanın gözdesi. Bodrum'a yatırım yapan son on beş yirmi seneden beri bayağı para kazandı. Siz de ileriye yönelik kazanmak istiyorsanız Bodrum'a yatırım yapmanın şu anda tam zamanı. Çünkü lütfen Bodrum Ege, Bodrum'un karşısındaki Yunanistan'a, İspanya'ya, Fransa'ya bir bakın. Bunların fiyatları Bodrum ayarındaki yerlerin ayarı on beş bin euro ile otuz bin euro arasında gidiyor. Bugün Bodrum'da bin, bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin euroya kadar çok güzel yatırım yapabilirsiniz. O yüzden yatırım yapın. Çünkü yarın Bodrum on bin euro olursa bizi hatırlayın. Metrekare konuşuyoruz. Bodrum'da yapacağınız yatırım kullanıma bağlı olarak geri dönüşü artar. Eğer ben evde oturuyorum dersen geri dönüşü bir şey yok. Yazlık ev gibi kullanırsın. Bir de başına bela olur. Neden başına bela olur? Bodrum'da siz o evi alırsınız, kendiniz kullanırsınız. Airbnb'ye de vermezseniz, eğer o evi kiraya da vermezseniz o ev tam başınıza bir bela. Neden? Evin dört ayını kullanırsınız, on iki ay giderini verirsiniz. Hiçbir getirisi yoktur. Ama aldığınız eve kendiniz de iki üç hafta giderseniz veya bir ay giderseniz on bir ayı da belirli zamanlarını Airbnb'ye verip haftalık haftalık kiralarsanız o evin getirisi yedi sekiz yılda paranız geri döner. Hem paranızı kazanırsınız hem de daha az tatil yaparsınız. Oradan kazandığınız paralarla da Avrupa'da, Amerika'da gezersiniz. Dünyayı tanırsınız. Gidersiniz Japonya'ya, gidersiniz Singapur'a. Dolayısıyla Bodrum'u bir ay yaparsınız. on bir ay Bodrum kesinlikle başkalarına, yabancılara kiralanabilir. Bodrum'un yıllık artışları yatırımcınıza bağlı. Eğer iyi yatırım yerinde bizim gibi firmalarla alışveriş yaparsanız yatırımın minimum yıllık artışı yüzde on olur. Eğer bizim dediğimiz modelle de getiri elde ederseniz yüzde yedi ile yüzde on yedi bir getirime sahip olursunuz. Eğer kötü yerde yatırım yapıp, yani üzerinde devletin arazisine yapılmış evlere, iskansız evlere ve o bölgede kiralama şansı sıfır olan yerlerde yatırım yaparsanız, eğer bir de fiyatı çok artmış olan yerlerde alırsanız bunları örneğin bir milyon dolara alırsınız. Bir dahaki sene yedi yüz elli bin dolara satacak adam ararsınız. Öyle bir müşteri yok. Buradaki bunu kriteri tayin eden şey doğru danışmanla çalışmak, doğru yerden almak, ekspertizsiz mal almamak. Ekspertiz fiyatının eğer altında alamıyorsanız, o evin inspection'ı yani fiziki durumunu kontrol etmiyorsanız, iskansız ev alırsanız, İskansız, tapu sigortasız ev alırsanız, bina sigortasız ev alırsanız Bodrum yatırımı başınıza bir beladır. Hüngür hüngür ağlar. Sonra ben bunu kime satacağım diye bize gelirsiniz ama biz de deriz ki yok artık bu mal ölmüş mal. Bu beş para etmez deriz. Bodrum'un şu anda en gözde yeri Yalıkavak'tır. Yalıkavak'ta bazı mahallelerde fiyatların çok arttığı, yani fiyatları size Bodrum'da metrekare fiyatlarını yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on binin üzerinde konuşulduğu, bunlar dolar bazlı konuşuyorum, fiyatları uygulanan yerlerde aman kaçın yatırım yapmaktan. Bodrum'da doğası güzel ve hem de Bodrum'a yakın ve aynı zamanda fasiliteleri iyi olan Gölköy gibi, Türkbükü gibi yerler her zaman ideal yatırım yerleridir. Mandarin çevresi ideal yerlerdir. Şu anda herkesin beğenmediği ama en ileride fiyatların en çok artacağı, gerek Kempinski gerek Ağaoğlu'nun yapacağı büyük yatırımların olduğu Adatepe bölgeleri ileride büyük avantaj getirecektir. Özellikle Nef'in yaptığı projelerin, böyle büyük projelerin yanlarına doğru yatırım yapmanızın size getireceği büyük avantaj vardır. Lüks gibi yapılmış yatırımlarda, yerlerde de yatırım yapmak avantajdır. Çünkü bunlar pahalı gibi gözükmekle beraber gelir garantisi verilmektedir. Gelir garantisi verildiği için yüzde beş gibi ve de çok komple tesisler olduğu için bunlar avantajdır. Çünkü size bunlar otomatikman kiralanır, bir otelin parçasıdır. Otel parçalarına yatırım yapmanızı daha çok tavsiye ederiz. Tabii zaten buna servis apartman diyoruz. Bütün Miami böyle yap- yönetiliyor. Atina, Pire, Nice, Barcelona bu model gidiyorsun. Yani bunlardaki espri şu, Miami'de falan servis apartman diyorlar. Sen alıyorsun gayrimenkulü, alıyorsun elli iki haftasını sana veriyorlar. Sana diyor ki on beş gün yat, gel kal bedava. Tapu senin. elli haftasını mobilyalı. Bunlar gidiyorlar burayı kiraya veriyorlar. Sen paraları cebine koyuyorsun. Eğer evinde iki ay kalmak istiyorsan öbür kırk beş günün belirttikleri bedelden parasını ödüyorsun. Bu yüzden getirileri sekiz ila on sene oluyor. Gayrimenkulünde devamlı kullanıldığı için eskimiyor, üstelik bakımlı duruyor. Bu yüzden servis apartman modelini Bodrum'da denemek, uygulamak ve çalıştırmak mecburiyeti. Efendim Bodrum'la ilgili bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bilgilerimizi nova group holding nokta com sayfamızdan elde edebilirsiniz. Aynı zamanda Nova Group T V YouTube kanalımıza girip elimizdeki portföylerin videolarını orada görebilirsiniz. Kanalımıza üye olursanız memnun oluruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.